Hepinize merhaba melekçeleri.
Evet, bugün ben Öykü PK XD'nin kanalını yönetiyorum.
Kanal değil, PK XD hesabını diyelim. İnşallah o da olacak.
Hesabını yönetiyorum.
<laughs> İnşallah o da olacak.
Aa, başladınız mı videoya ya?
Evet.
Evet. Daha yeni başladık.
Bu arada benimle de yine bir video çekilecek, uzun zamandır çekilmediği
Ay.
Ne?
için.
Ha. Uzun zamandır değil, birkaç gün önce çekmiştik.
Aa.
Evet.
İlk önce bir kombin yapalım mı Öykü abla?
Yap istersen. Bana ne? Bana ne oğlum?
Hemen. İki video iç içe oldu birden. Kombin yapma videosuyla birleşti.
Arkadaşlar gerçek hayatta tiyatromu çıldıracağım.
Aynen. Şimdi yani bugün tiyatro afişlerini dağıttı.
Afiş değil, davetiyesi. Gerçek param değil.
Üf.
Oo Toprak bu kalsın bu kalsın.
Çok güzel.
Acayip güzeldi.
Ne?
Lan ne oldu lan?
Ha.
Buraya girdim ya.
Ha, üstüne bastığın içindir. Saçı mükemmel.
Ha, bu daha güzel.
Kim? Heykeldi saçı ya, onu diyorum.
Bu ne? Anime saçı lan bu.
Evet.
Anime saçı.
Anneme.
Konnichiwa. Arigato.
Anneme.
Amine.
Dalga geçilmez.
Dalga mı geçiyorum ben?
Peygamber Efendimizin süt annesinin adı. Evet.
Amine.
He, o değil. Annesinin adıydı, evet.
Ha, Amine.
Amine Seyyah.
Ha, Peygamber Efendimizin kızı değil miydi?
Amine Seyyah Bengin.
Hayır.
Amine Seyyah Bengin bizim sınıfta bir çocuğun adı.
Tamam.
Amine Seyyah.
Ha neyse tamam ya, bu dini konuları geçelim.
Amine.
İmanımız çok şükür. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar ben bir ara tespih almıştım geçen.
Nasıl bu konuya geldi ya? Toprak gerçekten yazda bu mükemmel.
Öykü imanlıyız çok şükür diyor.
Öykü abla bak yazda ne giydiydi çocuğa.
Ya gel.
<gasps> Yanıyorum, pişiyorum. Yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum.
Oh yeah.
Arkadaşlar gerçek hayatta diyorum çünkü üstümde kadife elbise var. Kadife değil de işte. Yakıcı bir elbise var.
Hoş geldin dede.
Neden geldi? Arkadaşlar ben şimdi hiçbir şey yapmıyorum. Bakmıyorum da videodan sonra izleyeceğim neler yaptığını.
Yukarı çıkalım mı?
Ben şimdi bakayım ya.
Yukarı çıkalım mı?
<laughs> Canım istedi.
Yukarı çıkalım mı?
Ha, gerek yok.
Bence çıkalım.
Kombinin altına ne yap? Bu ne?
Şöyle ya.
Hadi ama.
Öyle.
Arkadaşlar elbisemin süslü de benim. Onu ittiriyor.
Ya nasıl bir kombin yapsam onu şey yapamadım. En yukarı çıkayım mı oradan bakayım.
Toprak ben kombin yapabilir miyim Öykü abla?
Hayır ada.
Hayır.
Sonra sen de yaparsın başka bir videoda.
Yuppi.
Bu benim videom.
Bu benim videom. Bu arada arkadaşlar eskiden Toprak'ın bir kanalı vardı.
Toprak muhteşem.
Abone olanlar bilir.
Hala var.
Toprak Babuş PK XD'de.
Hala duruyor kanal ama video atmıyorum. Neden? Çünkü izlenmiyor.
Benimkiler de izlenmiyor ama ben hiç pes etmiyorum.
En sonunda izleniyor.
O sırada ben bütün videolarımı 2K izledim.
Bir de ben üşeniyorum ya. Ama ben İstanbul'a dönünce
Bu arada her gün 5, ay 2, 3, ay en az 3 video stokluyorum.
bir tane YouTube kanalı açacağım. Ben oyun falan oynuyorum.
Hı.
Onun videolarını atacağım.
Aa, mantıklı.
Nereden bu kışın gözün temeli? Sana neler demeli? Ay seni çıtır çıtır yemeli.
Toprak
Aman aman aman.
ben alt olarak büyük bir alt.
Neyse arkadaşlar telif yeriz.
Ben büyük bir alt bulmuştum ama sen onu almışsın.
Mük. Ada şu an sen yönetmiyorsun hesabımı. Toprak yönetiyor.
Lütfen sanatçıya karışmayalım.
Ay lütfen sanatçıdan uzak durun.
Aa, toprak.
Nasıl bir yaz kombini mi yapayım ben?
Evet ya.
İstediğini yap bana.
Yaz <coughs> Ya ben yapacağım.
Aa, Öykü abla yap. Bir de Öykü ablanın var.
Gerçek hayatta beni yap. Fotoğrafımı koy şuraya.
Hayır.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Gerçekten yapabilir. Aynısı var. Aynısı.
Aynısı yok bunun.
Aynısı var. Ama bir tek rengi değişik. Bir de şu ortada şeyler yok.
Etek mi giysem acaba?
Uy.
Ha ne istiyorsan gidir bana niye soruyor?
Sana sormadım ki. Dışımdan konuştum.
Sana soran mı oldu? Arkadaşlar yeni şarkımı acaba söylesem mi ya? Ya da daha çok erken arkadaşlar. Daha yeni şarkımın yayınlananı 3 gün oldu.
Bu arada belki bu video bitince benim videomu da çekeriz.
Evet ama ilk önce benim videom. Benim diğer videom o.
Ya.
Evet.
Hayır öyle ben.
Hayır adı şey var ya. Sen ne olacaksın o video?
Ya Öykü abla onu yapmıyor.
Öykü bir de şey, öykü bir de
Tamam benim hesabımdan anladım. Onu da yapacağız.
Hatta şimdi de bir tane pet değiştirsin.
spoiler sözcüğü pet.
Bir şey söyleyeceğim.
Hem de toprak.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi de bir pet değiştirsin.
Hayır.
Sadece bir tane.
Tamam bir tane pet şahsa değiştir.
Birden fazla değiştireyim ama kazıklanmayacağım zaten, kazıklanmadan.
O sırada sana pumps verirler, bana hiçbir şey vermezler.
O sırada ona pans verirler, sen de ona neşeli verirsin.
Veririm ki. Arkadaşlar pumps verecek varsa talipli.
Eğer pans verirseniz size binlemeli neşeli azıcık verir.
Pumps verecekleri hesabı bekliyoruz.
Tabii ki kimse vermez. Ölür müsün be abi? Bir pumps be abi.
Ölüyüm be abi.
Bak pumps çok değerli. Ama kimse vermez. Benim 3 arkadaşımda falan var. Ama zaten zorlamıyorum.
Ya.
Kimseyi.
Ama çok şey zor.
Arkadaşlar beraber.
Zorlasan da vermezler ki.
Gerçekten. Bu arada ben tiyatroma hazırlanma şeyini beraber çekeceğiz vlogu onu.
Zor.
Tiyatrom var ya birkaç gün sonra, 3 gün sonra. Beraber hazırlanma şortu çekeceğiz.
Kombin yaparsın.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Yaptım zaten.
Öykü oyuncuların ismini söyleyelim mi?
Hayır, video kombin.
Söyleyelim.
De.
Soyadını söylemeyin.
Öykü abla, ilkini ben söyleyebilir miyim?
Ha. Hı.
Beyza Mumcu.
Ya hayır.
Ya soyadını söylemeyin. Neyse keseriz orayı.
Defne.
Birinci Defne değil.
Defne. Defne.
Davetiyelerde birinci de Defne yazmıyor.
Hadi bir sus.
Beyza, Defne, Oğuz,
Defne <laughs> ya bir sus. Ada ne söylüyor? Defne, Beyza abla. Beyza abla benden büyük olduğu için abla diyorum. Sonra da Oğuz.
Ben senden küçük zannediyordum ya abla diyorsun.
Ama belki onlar bilmiyordur.
Ve sen.
Zaten bilmiyorlar. İlk defa duydular Beyza ismini.
Öykü abla ve sen.
Benim kanalımda.
Ve sen oynuyorsun.
Ve ben. <laughs> Yani söylememe bile gerek yok. Dedem de anlatıcı.
Çok güzel oldu.
Dedem de anlatıcı. Açık hava tiyatrosu yapacağız arkadaşlar. Bahçede yapacağız tiyatroyu.
Evet.
Sakın videoyu kapatma. <laughs>
Ya niye kapatayım videoyu Allah'ını seviyorsun ya.
Ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam buna kaçım kurası, buna baş belası, buna büyük gönül kirası. Anam babam buna. Of. Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bir maşallah.
Neler çektiğimi görüyorsunuz. Duyuyorsunuz.
Kamera arkası arkadaşlar. Videoların kamera arkası.
Bir de bana sor.
Video çekmiyorken Öykü...
Bir de bana sor. Ben İstanbul'da sürekli onlayım Toprak.
Evet.
En azından sen sürekli onda değil.
Videoları kamera arkası. Aman bize nasip olur inşallah. Şu an dans ediyorum. Boyuna da posuna da bir maşallah.
Ve ben de üstüne atacağım. Bir iki.
Ada yapma.
Arkadaşlar adayla Öykü bir yere kavga ediyor. Kavga ediyordu.
He. Denizdeydik. Ada benim yüzüme atlıyor kavga diye.
Ha. Ha, kavga diye bağırıyor. Öykünün üstüne atlıyor da. Şeyi bulamadım ben.
Çok iyi anlaşıyoruz canım.
Bir de havuzda yapmıştık. Havuz aldılar yeni bize.
Öykü uçan kitap bulamıyorum uçan kitabı. Burada mı uçan kitap?
Ya uçan kitap mı?
Var ya.
Hani böyle kitap büyük açılıyor ve sen de üstüne atıyorsun ya Öykü abla.
Dur dur bulacağım. Uçan kitap.
Dur. Ay sen bulamadın mı? Sen bulamadın mı sen?
Ya neyse dur.
Ha burada burada. Ya bu. Ha.
Ya ben bunu uçuyor sanıyordum.
Zaten uçuyor.
Uçmuyor.
İstersen kombini kaydet senin başka bir kombinin yerine.
Tamam. Dur. Hemen şimdi pette.
Bu arada arkadaşlar topraktan çok biz yönetiyoruz <laughs> hesabımı.
Lan yanlışlıkla eve girdim.
Şunu yap, bunu yap, bunu yap.
Bu ne?
Oha! Uçakla girdi eve.
Öykü eve uçakla girdim.
Evet zaten giriliyor.
Lan!
Bundan yeni mi öğreniyorsunuz arkadaşlar?
Oha!
Oy.
Kankiler bundan yeni mi öğreniyorsunuz?
Öykü.
Tamam ben bunu 1000 kere gördüm.
Ben 5 yıldır PK XD oynuyorum. 4,5 yıl.
Ben olmasaydım Öykü PK XD buralarda olmayacaktı.
Evet arkadaşlar, Toprak olmasaydı ben YouTube kanalı bile açamazdım. Şaka şaka, o kadar da değil. Başka bir YouTube kanalı açardım. Başka bir konuda.
Evet. PKXD'yi ben öğrettim. O yüzden Toprak Babuş PK XD'ye abone olmayın. Onun yerine Alp Ronaldo'ya abone olun. Linkini bırakırız belki. Bırakalım mı?
Ne? Ben bırakırım.
Kanalımın linkini. Tamam.
Açıklamayı bırakıyorum arkadaşlar.
Edit yapıyor.
İnşallah olmam. <laughs>
Yok ya, ben 3 tane kanalımın da linkini bırakırım.
Bebek arabası al. Bebek arabası al. Birisi belki üstüne biner.
Hayır.
Bu arada arkadaşlar ben bebek arabasını bedavaya almıştım, hatırlıyor musun?
Ne?
Bebek arabasını bedavaya almıştık, hatırlıyor musun?
Kaç lira?
60 elmaslı bedavaya almıştık.
O nasıl oluyor?
Hiç elmasımız gitmemiş. Arkadaşlar o videoyu da izleyebilirsiniz.
He, doğru.
Adı hesabımı yönetiyor gibi bir şeydi.
Ama ben uçağa
Pet takas edecek birisi var mı?
Bence partilerde çok oluyor. Veya okulda diyeceğim ama okulda gitti. Okul yok artık.
Var mı?
Rahmetli okulu çok severdim.
Okul yerine ne var?
okulun yerinde oyun.
Bir sekund.
Merhabalar.
Bakalım kabul edecek mi?
Öykü saçını çek.
Köpek gitti. Bende yoktu. Bozuk param yok. Bozuk param yok. Şurada var. Bozuk param yok.
Ya yine de takas yapalım ya.
Allah Allah.
Öyle misin?
Tamam, yapıyor.
Bir şey yazıyor galiba.
Kesin toprak.
Oha.
Leaf Danica.
Bende de var ondan.
Hemen biz de verelim.
Serçelerden bir tanesini verebilirsin.
Yeşilde yeşilde.
Dur ya, sıradanlardan bir şey vereyim.
Öykü serçelerden birini verebilirsin Toprak. 4 tane var.
<laughs> Onaylasana bir.
Bekle. Oo.
Gül. Gülme işareti koy. Şu. Şu.
Bekle bekle.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Öpüyor.
Arkadaşlar Toprak erkek eminim.
Dayı kabul et.
Evlenecekler.
Kabul et.
Toprak yüzük yap. Evlenme teklif et.
Evet.
Var mı ne? Ne? Köpek gidiyor, bunu mu verecek arkadaşlar? Vermezdim ki.
Köpek gitti ne ki?
Köpek gitti en nadir petlerden birisi.
Bende kaplan var.
Evet arkadaşlar, Adana'nın videosunu da izleyin.
Evet.
Nira'da kanalın adı.
Ben
Lütfen, lütfen.
PKXD kanalı. Adı da artık. Bu arada arkadaşlar Adana'nın kanalı açıldı, artık haftada bir video atıyor.
Ve abone olun lütfen.
Onayla onayla.
dur ya.
Oha!
Büyük leaf panik.
İnşallah kazıklanmaz.
Kazıklanmadı. Yehu.
Öykü abla, küçükken büyüğünü aldı.
Ne diyor? Köpek kiti.
Köpek gitti, bende yok.
I haven't got kitty. Takas yapacak olan var mı?
<laughs> Bu ne?
Hey.
Minoş oyunda. Minoş.
Minoş gel takas yapalım.
Abi ben böyle bir YouTube kanalı görmüştüm. Minoş oyunda mı? Öyle bir şey.
Toprak. Bu arada partilere gidebilirsin.
Aa,
Ne veriyor bakalım arkadaşlar. Bende de var onun.
bilinebilir. Sendeki bilinebilir mi?
Hayır. <laughs> Versene.
Güzel bir şey vereyim.
Normalini versene. Merak et.
Normalini arayayım.
Hayır en başta.
Ama işte
Ay, pardon. En başta kız. Ayol en başta. Ne yapıyorum ya? Simgeyi ver simge simge.
simge hangisi?
Simge şu. Evet zaten. Onun da büyüğünü alsaydım Volt kaplanının.
Evet menekşelerim. Şimdi bir tane kutu açalım. Olur mu?
Aç bir tane aç. Ama güzel aç.
Tamam.
Çiftlik kutusu açın çiftlik.
Çiftlik açmayayım ya. Sende çiftlik seti var zaten.
15. Ha yok.
Yok mu?
Yok. Hep kıyafetleri alıyorum ben bunların. 15 elmas bir tane açsana.
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Bu.
Açıyoruz.
Ha?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
Oha! En istediğim şey de bu.
Ne?
Toprak şansı işte.
Anne efendim?
Toprak şansı, acemi şansı da diyebiliriz.
Bir tane de uzaylı sürpriz.
Hayır açma açma açma.
Bir tane.
O çok güzel. Bende onun hepsi var. Hepsi yok gerçi ama neyse. Açma açma açma. <laughs>
Öykü, ben bir tane yedek hesap açmıştım ya, hepsi vardı. Bir tane açayım mı bundan?
Aç hadi tamam. Altın varsa olur.
Evet, toprak şansı.
Puh. Ya. <laughs> Zor.
Ama dünyamız ışıl ışıl olacak.
Evet arkadaşlar artık videoyu bitirelim.
Hayır.
Çok uzun oldu video.
Ya 14 dakika.
Bu arada ben videoyu direkt düzenlemeden direkt göndereceğim.
Bir tane saç alalım mı?
Ne yapacağız? Tamam al. Ben bütün saçlar var zaten galiba. Kız olan iki tane saç yok. Ona da çok çirkin.
Bakayım hemen.
Aşırı çirkin. Sen de beğenmez.
Bu bence gayet güzel.
Evet o birisi.
Bu bir.
Biz diğeri de bu evet.
Bakayım başka.
Ay şu güzelmiş.
Aa, şu da güzel bak.
Bunun diğeri bende var başka bir şey. Aa bu çok güzel.
Bu daha güzel.
O ne elması? Ben bunun aynısı var.
Ben gittim çünkü size mama verecektim.
Çok güzel.
Krema.
Tamam alırız bunu. Bu da çok güzel.
<laughs> Bu erkek saçı.
Ben bunu kendi hesabımda alırım. O erkek saçını.
O sırada sen. Ayol. Kızım ayol.
Bu ne lan? Ha, bu değil mi sendeki?
Hı.
Boyayayım mı?
Boya.
Renkli.
Elmasa boyama.
Renkli de olur.
Benim elmaslarım çok kıymetli arkadaşlar.
Ada üstüme çıksaydın.
Tamam.
Elmaslarım çok kıymetli arkadaşlar benim.
Kol.
Oo, çok güzel oldu.
İstersen çıkayım.
Ya çık kız oradan. Üstüme düşecek birazdan ya.
Tamam hadi arkadaşlar, kanalıma abone <laughs> Şaka şaka, o kadar da değil.
Hayır.
Aldın mı? Çok altınım gitti ama neyse, artık hesabım sende. Evet arkadaşlar, o zaman ne diyoruz?
Dur, buna özel bir kombin yapayım.
Ya öf.
Hızlı. Hızlı. Vallahi hızlı.
Tamam, ben o kısımda belki hızlandırırım ama hızlandırmayacağım. Çünkü üşeniyorum.
Yüz hangi yüz olsun?
Bence bu olsun.
Bu saça özel bir yüz yapalım.
<laughs> 200.
Tükürmeye.
Bu arada arkadaşlar artık videolar...
Lütfen benim videomu çeksek olur mu lütfen?
Öf, tamam.
Zaten uzun zamandır çekmiyor.
Ya dur ya. Sıra bende şu anda.
Sen bitince.
Öyle hızlı.
Sonra da arkadaşlar Toprak petle ilgili bir şey yapacak. Pet.
Hı hı.
Bugün değil ama yarın yaparız onu.
Anahtar sözcüğümüz pet ve toprak. Ve hesap. Şaka şaka, hesap değil.
Petleri toprağa gömeceğiz arkadaşlar.
Evet. Öykü PK XD'nin bütün petleri artık benim. Bir tane yüz alayım mı?
Aa, ama güzel olsun. Aa, bu güzelmiş. Ben bunu zaten almayı planlıyordum.
Ama almayacağım.
<laughs> Sırf bana gıcıklığını almıyorum değil mi?
Hayır. Ada üstümden çık.
<laughs> Al. Annem de bana tiyatro kursu arıyor şu anda arkadaşlar. Çünkü tiyatro kursu bence biraz dandik. Ya iyi de yani kalitesi falan birazcık kötü. Bazı tiyatro kursları.
Şunu kaldırsana Öykü.
Annem bana şimdi kaliteli hem de bedava beleş bir tiyatro kursu arıyor.
Beleş.
Nerede beleş? Oraya yerleş demiş atalarımız arkadaşlar. Ama size bedava olan bir şey daha söyleyeyim mi? Abone olmak.
Ve like atmak. Saça özel bir konu.
Bedava yaşıyoruz, bedava. PKX'den bir şey almak bedava değil ama. Abone olmak bedava. Üye olmak bedava değil ama. Like atmak bedava.
Bedava.
Sende üyelikler açık mı?
Hayır.
Evet.
Arkadaşlar 5000 abone de açılıyor galiba. O yüzden hemen hem de 5000 abone de yüzümü de göstereceğim arkadaşlar. Olursak tabii.
Sen zaten gösterdin ki bir tane video.
Ben de 6000.
Evet. Birkaç videomda gözüküyor yüzüm.
Ben de 10.000 abonede.
Ama işte canlı canlı sizin gözünüzün önünde videoda konuşacağım.
Ben de 10.000 abonede yüzümü göstereceğim.
Olur.
Neydi? Ada kaç abone de gösterecekmiş yüzünü.
10.000 abone de yani hiçbir zaman. Olmaz olmaz deme hiç.
Belki.
Olmaz olmaz Menekşem. Zaman neler gösterir. Belli olmaz Menekşem.
Bu arada sizce benim en sevdiğim bitki ne?
Bıktım artık hayattan. Bıktım.
Yani çiçek.
Lale.
Menekşe.
Yorumlarda yazın diyecektim ama Toprak söyledi.
Menekşe değil, değil, değil.
Lale.
Evet, lale çiçekesi.
Sarı laleler hep bahaneler.
Linç Öykü linç yiyeceğiz bak, yapma.
Onu biliyor musunuz?
Niye ya? Ben hiçbir kanal fanı değilim bu arada.
Aa, inandım.
Evet, bu arada gerçekten.
Özgüş PK XD fanı.
Öyle gibi değilim.
Adalina TV fanı.
Değilim.
Ada diyorum.
Adalina diye bir isim var diyorum ben de.
Değilim.
Ya yalancı.
Değiliz.
Ya yalancı ya. Yalancı yalancı. Sen kimse inanmaz.
Sırf videolarını izliyoruz diye şey olmaz yani. Fan oluruz diye bir şey yok.
Yalancı yalancı. Sen kimse inanmaz.
Sana sanki inanıyorlar Ada.
Sırf videolarını izliyoruz diye fan diye bir şey, fan olduk diye bir şey yok.
Evet.
Küçüksün diye inanıyorlar sana ama suçlu sen oluyorsun.
Hadi kız hızlı ol azıcık. Bence bu güzel.
Değil. Bırakın o.
Bırakın now. Ne olmaz ne olmaz deme hiç. Ne olmaz ne olmaz sevgilim.
Olmaz no.
Zamanın neler gösterir. Belli ne olmaz sevgilim.
Aa, Öykü abla.
<laughs> Ya yok ya.
Evet.
Hayır.
Moralim bozuk. 5 Temmuz.
Da yayınlandı. Hemen izliyorsunuz.
Öykü PKXD kanalında lütfen izleyin.
Öykü PK XD değil. Öykü PK XD şarkıları.
Öykü PK XD Şarkılayı
Öykü PKXD şarkıları kanalında
Ama şarkıları.
kanalında.
lütfen, lütfen izleyin.
Şarkıları. Sakın R ile yazmayın.
Lütfen izleyin.
Ama bakın arkadaşlar sakın R ile yazmayın.
Ya susma!
Y ile yazın. Y, Y.
Ya sus!
Öykü PK XD.
Şarkıları.
PKXD şarkıları.
Şarkılayı.
Bir tek Öykü.
Böyle biz tatildeyiz arkadaşlar. O yüzden Toprak'la sürekli videolar geliyor.
Bir de sürekli ses çıkıyor.
Evet.
Sesin çıkmasının tek sebebi sensin Ada.
Ben dedeme ses çıkar ses çıkar, anneme ses çıkar ses çıkar mı diyor.
Evet.
Hayır, sen tek kişilik 5 kişinin gücünde ses çıkarıyorsun.
Evet. Ses çıkar diyor.
Bak. Her like adaya bir örümcek ağı. Spider-Man olmaya çalışıyor galiba.
Aha.
Spiderman. Derdine derman Spiderman.
Spiderman düştü.
Koltuğun üstünden atladı şimdi.
Ben su içmeye gidiyorum. Sen videoyu bitir Toprak.
Hı.
Videoyu bitir.
Bekle ya.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşça kalmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Dur, çok güzel.
Videoyu bitirmiyor. Kim? Kim?
Toprak.
Hı.
Benimle evlenir misin?
Hayır. Hayır.
Oh, çok kötü kokuyor. Bu yengeç bacağı kokuyor.
Acaba?
Haydi be.
Hı?
Sabahtan beri dır dır dır.
Yakaladım.
Yeter be yeter. Sabahtan beri dır dır.
Yeter yeter.
Git. Arkadaşlar bu videoda hiçbir altına zarar verilmemiştir. <laughs> PK XD altına. Bu videoda hiçbir PK XD altına zarar verilmemiştir demek isterdim ama verildi. Şu an 30.000 altın falan gitmiştir.
Yo, 34.000 altın var.
Ve benim daha fazla var. <laughs> Neyse hadi artık video bitir.
Ya bekle.
Video kaç dakika olmuş arkadaşlar? Oha.
Bir şey olmaz.
Olur. Abi, o videonun yüklenmesi çok uzun sürüyor o zaman. Hadi. Ve düzenli video yüklenmesi. Kaydedilmesi falan.
Bundan sonra da benim videom geliyor.
Ay, tamam hadi be, ne videoymuş?
Evet.
Aynı sen gibi değil mi Öykü?
Ya güzel olmuş. Hadi hızlı ol.
Ya hızlı oluyorum.
Güzel. Çok güzel oldu.
Bir saat düşünüyorsun ama.
Eyvallah. Acaba neden 50 tane kıyafetinin olduğu için olabilir mi?
Tamam ben de öyleyim ama ay, benim bir sürü kıyafetim var. Ben de kombin yapıyorum ama o kadar hızlı yapıyorum ki. Öyle hemen bir şunu seçiyorum, bunu seçiyorum, bunu seçiyorum, bunu seçiyorum, bitiyor.
Yakala.
Ada dur bir. Arkadaşlar burada biz adaya kötü davranmıyoruz. Ada bizimle kavga etmeye çalışıyor kendi.
Evet.
Ama ilk toprak beni gıcık etmeye başladı. Bebek bebek ada.
Cırcır böceği ya.
Arkadaşlar öyle ataşıyorlar.
Yok be, istediğim kadar koşabilirim. İstediğim kadar.
Pire.
Arkadaşlar linçlemeyin. Onlar öylesine ataşıyor. Kimse de umursamıyor.
Evet. Ya pire.
Ben PA'yim işte, senin yanına geliyorum.
Pire bana yapıştı.
Yapışır zaten bir sana.
Penin üstüne oturacağım.
Allah!
Gene gel bakalım.
Şuna gideyim bir daha.
Gel bakalım tatlı sefer.
O. Senin.
Gel tatlı.
Hayırdır?
Ay dur dur dur. Toprak telefon bir şey olacak.
Telefona bir şey olmaz, sıkı tutuyorum. Daha yapışma bana.
Bana bir şey olur.
Adada bu var bu arada, bu gözlük.
Aferin ona.
Aferin bana.
Ada!
Kavga ettiler bu arada az önce.
Kafama oturacak utanmasa.
Tamam, tamam yok kafana oturayım.
Ay, gerçek hayatta ilgili bir şey söylemek istiyorum ya. Ama söylersem bir şey sürpriz kalmaz. Ya zaten hepiniz gördünüz ya yüzümü. <laughs> Neredeyse bütün videolarda.
Psikopat mı dedin sen az önce?
Ne?
Sen az önce psikopat mı dedin?
Öyle bir şey demedim. Gerçekten demedim. Arkadaşlar izleyin. Birazcık geri alıp izleyin. Öyle bir şey mi dedim ben?
Ah.
Hepiniz biliyorsunuz falan dedim. Ben hızlı konuştuğum için öyle anlaşılıyor.
Hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz ada psikopat.
Bu arada arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar, tiyatro vlog gelsin mi? Tiyatro yapacağım ben.
Dedi.
Tiyatro yapıyorum ya. Yüzüme efekt koyup tiyatro vlog gelsin.
Evet, mükemmel kombin.
Ben bunu kaydedeceğim. Hadi videoyu bitir. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi, dur bir dakika. <laughs> Hepinizi. Dur bir dakika. Bana ver. Tamam arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.